Merhaba çocuklar. Bugün sizlere bir kitap okuyacağım. İzini arayan salyangoz. Sevimli salyangozun en sevdiği şey bütün gün dolaşıp her yere parlak izini bırakmaktı. O da ne? Hava bir anda bulutlanmaya başladı. Belki de yağmur yağar diye geçirdi aklından. Çünkü yağmur minik salyangozun en sevdiği başka bir şeydi. Minik salyangoz neşeli neşeli dolaşırken birden izinin kaybolduğunu fark etti. Sağa baktı, sola baktı. Obur tavuğun izini buldu ama kendi izine rastlayamadı. Aşağı baktı, yukarı baktı. Obur tavuğun tembel kedinin izini buldu ama kendi izine rastlayamadı. Oraya baktı, buraya baktı. Obur tavuğun tembel kedinin, inatçı keçinin izini buldu ama kendi izine rastlayamadı. Dağa baktı, taşa baktı. Obur tavuğun, tembel kedinin, inatçı keçinin, yaban ördeğinin izini buldu ama kendi izine rastlayamadı derken güneş açtı, salyangozun izleri her yere ışık saçtı.